Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Kareköklü ifadelerde toplama ve çıkarma aynı harfli ifadelere benzer. Yani ne demek? Mesela ben A ile A'yı topladığımda ne oluyordu? 2A oluyordu. Aynı onun gibi kök 3 ile kök 3'ü toplarsam ne oluyor? 2 kök 3 oluyor. Mesela diyelim ki 2B ile 3B'yi toplarsam harfli ifadelerde ne oluyordu? 5B oluyordu. Aynı şekilde 2 kök 10 ile 3 kök 10'u toplarsam bu da arkadaşlar 5 kök 10 oluyor. Ya da mesela 4x ile 8x'i topladığımda nasıl 12x oluyordu? 4 kök 7 ile 8 kök 7'yi toplarsam 12 kök 7 oluyor. Yani burada aslında dediğimiz şey şu oluyor. Kökün içi aynı olursa öndeki katsayıları topluyoruz. Yani a kök x ile b kök x'i toplarsam a artı b tane kök x oluyor. Yani burada şunu söyleyebiliriz. Mesela diyebiliriz ki toplama yapabilmek için aynısı çıkarmada da geçerli olacak. Kök içi aynı olmalıdır. Ve katsayılar, kökün dışındaki katsayılar toplanır. Yani bu sözlü olarak ifade ettiğimiz şeyi soldaki gibi birkaç örneklendirirsek 10 kök 2 ile 5 kök 2'yi toplarsam 15 kök 2 ediyor. 9 kök 11 ile 2 tane kök 11'i toplarsam 11 kök 11 oluyor. 5 kök 7 ile 4 kök 7'yi toplarsam o da 9 kök 7 oluyor. Yani aynı tür olması gerekiyor. Şimdi bu durum çıkarmada da geçerli arkadaşlar. Mesela diyelim ki 4x'ten 3x'i çıkarırsak ne oluyor? Bir tane x oluyor. Aynı bunun gibi 4 kök 5'ten de 3 kök 5 çıkarırsam bir tane kök 5 oluyor. Ya da mesela 10a'dan 2a'yı çıkarırsam ne oluyor? 8a. 10 kök 2'den 2 kök 2'yi çıkarırsam o da 8 kök 2 oluyor. Mesela 5 B'den bir tane B'yi çıkarırsam ne oluyor? 4B. Aynı bunun gibi 5 tane kök 11'den bir tane kök 11'i çıkarırsam 4 tane kök 11 oluyor. Yani burası diyor ki bize yine mesela A tane kök x'ten B tane kök x'i çıkarırsak A eksi B tane kök x oluyor. Yani burası da bize diyor ki yine çıkarma yapabilmek için için kök içi aynı olmalıdır ve katsayı. Katsayı dediğim kökün solundaki, yani önündeki sayılar çıkarılır. Yani bu dediğimiz şey de arkadaşlar solda da gösterdik zaten. Mesela 8 tane kök x'ten 3 tane kök x çıkarırsak 5 tane kök x olur. 10 tane kök y'den 2 tane kök y'yi çıkarırsam 8 tane kök y olur. Fakat burada şunu söyleyebiliriz. Mesela kök 3 ile kök 5 mesela toplanmaz. Niye? Çünkü içleri farklı. Kökün içi farklı. Kök 7'den kök 2 çıkarılmaz. Neden? Neden bu işlem yapılamıyor, toplama çıkarma? Çünkü kök içi farklı. Yani toplama ya da çıkarma yapabilmek için karekökün içi aynı olacak. Ben öndeki sayıları topluyorum ya da çıkarıyorum. Yani burada şöyle bir toparlarsak toplama şuydu arkadaşlar. Yanlış oldu. Kökün içi aynı olacak. Çıkarmada da benzer şekilde kökün içi aynı olacak ve ben katsayıları çıkaracağım. Toplarken de yine katsayıları toplayıp A artı B olarak yazacağım. Evet, sabrınız için teşekkür ederim.